Enka bekletmeye devam ediyor. Maalesef burada net bir yükseliş istiyorsak veya yükseliş başladı artık ben pozisyon açayım Enka'da demek istiyorsak en azından 37'ler üzerine fiyatın oturmasını beklememiz gerekiyor. Bunu görmediğimiz sürece gelecek alışlar genelde buralarda hep gördüğünüz gibi bakın geçmişte de benzer şekilde burada da yine Bollinger'ın tepesinden ciddi satış var. Bu bölgede Bollinger'ın tepesinden ciddi satış var. Yine 35'ler önemli, 35 30'lar özellikle önemli direnç noktası. Aşılırsa 37'lere kadar gideriz ama Bollinger'ın tepe noktası olduğu için yine satış görme ihtimalimiz var. Bu yüzden net alım noktası olarak fiyatın 37'lere oturması gerekiyor diye söyleyebilirim. Aşağıda özellikle destek noktası arayacak olursak da 33.60'ların kırılmamasını isteriz, daha da aşağılara gelmemesi için. Net bir alış olası sert bir düzeltmede net bir alış noktası neresi olur? Burada da gördüğünüz gibi geçmişte de Bollinger'ın orta bandını çok uzun zamandır kırmıyoruz. Mesela yıl içinde Mayıs'ta test etmişiz. Sonrasında Ekim'in sonlarına doğru test etmişiz. Ciddi tepki almışız. Yine Bollinger'ın orta bandı bundan sonraki süreçte de gelirse alacağımız en net alım bölgesi olarak değerlendirilebilir. Az önce de belirttim, net bir alım fırsatı oluşabilmesi için 37 üzerinde Bollinger'dan bağımsız barların başlaması lazım ki rally benzeri bir hareketle karşılaşalım Enka tarafında.